Benim kışlarım yaza benzer. En çok. Öyle soğuklarda yanarım ki üşüdüğümü kimse bilmez. Kimse bilmez yalnızken yaşadığım kalabalığı. Yanarım kışın soğuğunda, kavrulurum yalnızlıkla. Karlar altında göğsümde bir alev gizlidir. Ben en çok kışı severim. Benim gibi kimsesiz, ben de sizin gibi kirlenmişliklerimi karlar altında gizlerim. Ayıplarımı ve günahlarımı örten karlar. Güneşten daha fazla ısıtır beni. Karlar unutturur bana hayatın etkilerini ve hatırlatır güneşin kıymetini. En çok kışı severim ben. En çok kışın ısınmaya. Kış karları, karlar üşümeyi ve üşümekte ateşi ve yazı sevdirir. Her kış gelecek yazı düşler ve alev alev yanarım. Ve özlemim öyle büyütür ki karlar altında kendime sahte bir güneş yaratırım. Utancımı ört kar tanesi, yalnızlığımı utandır. Yalnızlığımı sil kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil kar tanesi, beni bir daha kandır. Yalnızlığımı sil kar tanesi, beni bir daha kandır. Benim kışlarım yaza benzer, en çok kendim inanırım. İyi bilirim karların dondurduğu kadar yaktığını da ve bir yaz günü kaybettiğim umutlarımı bir kışın göbeğindeki boranlarda ararım. Budur kendime söylediğim en kötü yalanım. Ben en çok yazları üşürüm. Kışın geleceğini bilmek gelecek korkusunu uyandırır yüreğimde. Kışı düşünmekten yazı yaşama, yaşamam en çok onun için benim kışlarım yaza benzer. Ve yüreğimde yazları yaşarım bedenim karlar altındayken. Bir tek düşüncelerimi tutsak edemez bedenim. Hislerimi tutsak ettiğinde ve kuşkularımı örttüğünden başka. Hep bir kış ortasında yazın ölmeyi düşünürüm. Ölürüm de zaman zaman. Ama öldüğümü hepinizden gizlerim.